Arkadaşlar şimdi dört dokuza sizlerle birlikte bir şey göstermek istiyorum. Sizlerle birlikte ikinci Dünya Savaşı senaryosu yapacağız. A, Naziler. İkinci Dünya Savaşı'nda Naziler.
Şimdi kalkarsak tak diye direkt karşıdayız.
Kuruluşlar arkadaşlar da geliyor ama Naziler ilk kurulduğunda toprağı böyleydi. Bir dakika dur, şöyle miydi ya, şöyle olabilir mi? Herhalde bir dakika şöyle, yok böyleydi. Şimdi herhalde şu Danimarka toprağında.
Hakan orta sahada ilerliyor.
Ha böyleydi işte. İşte bak toprağı tam şöyleydi. Şuraya da al. Bir dakika. Doğu Provincesinden göster. bin dokuz yüz otuz üçte toprağı tam olarak kurulduğunda böyleydi.
Şampiyon olamayabilirsin.
Bin, şimdi bir, İkinci Dünya Savaşı'na geçelim. bin dokuz yüz otuz üçte kurulduğunu biliyoruz.
Öyle öde. Türkiye'miz seninle kazandı.
İlk olarak
G T altı Pro ile yeni maceralara hazır.
ilk olarak Naziler takımı zat ve hatta ilk olarak Naziler Avusturya'yı işgal etti ve kolayca işgal edebilmişti.
Uzun yollarda tek şarj.
Ardından da Çekya Slovakya'da Çekya'ya saldırmaya başladı. Çekya'yı işgal ettikten sonra sıradaki hedefi Polonya'ya çevirdi. Ancak Polonya Polonya e, Polonya'yı çok zor işgal edebildiği için ya Polonya'da zorluk çıkarıp Polonya'da zorluk çıkarabildiği için Sovyetlerden yardım istedi. Sovyetler güçleri sayesinde beraber Polonya'yı işgal. Ardından Çekoslovakya Slovakya tarafını da almıştır. Ve <sighs> Sovyetler de şu, şu iki şehri almıştır. Ama çok Sovyetleri yapmayacağız. Sadece Nazileri yapacağız. Ardından da Danimarka'ya saldırmıştır. Ve ardından Norveç'e saldırmıştır. Norveç karadaki toprakları soğuk dedi. Ama Norveç adaları soğuk olduğu için Naziler orayı işgal etmek istemedi. Bu da için e, Naziler oraya saldır saldırmayı da düşünmedi, yok etmeyi de düşünmedi. Çünkü o zaman da Naziler yenilebilirdi. Çünkü o zaman Naziler de yenilebilirdi. Ya bu iki adası soğuk. Birinci adası burada, ikinci adası da burada. İkisi de soğuk bir adadan oluşuyor. Ve buraları işgal etmeye karar vermedi. Sadece karadaki toprakları almış oldu. Ve Hollanda, Belçika, Lüksemburg aldıktan sonra sırada gelir şimdi Fransa. Ama Fransa Savaşı'nda artık İtalya İmparatorluğu Nazilere yardım etmeye başlamıştı. Naziler İtalya İmparatorluğu güçleriyle ve Sovyetler güçleriyle beraber gibi. Aynı anda Japonya'da Japonya İmparator Japonya İmparatorluğu da Nazilere yardım ediyordu. Paris'e ele geçirmişti ama ancak Fransa bütün gücünü kaybetmemişti. Afrika'daki toprakları yok edip Afrika'daki topraklarını sağlamıştı. Ve bu şekilde olmuştu. Fransa bu şekilde kaldıktan sonra bin dokuz yüz kırk bir yılı geldiğinde Naziler hem Birleşik Krallık hem de Yugoslavya saldırdığı için Sovyetler ona küstü ve ona savaş ilan edecekti. Ancak ilk önce savaşı hızlandırdı. Çünkü Nazilerin güçleri, Sovyetler Nazilerin güçlerini verdiği için biraz güçleri eski savaşlarda verdiği için Naziler birinci sırada ve bur buraları da işgal etmişti. Buraları İtalya İmparatorluğu vermişti. İtalya İmparatorluğu buraları istedi ve Almanya da oraları verdi. İtalya bu şeyleri aldı. Kısımları alarak Yunanistan kısımlarını almıştı. Ve hatta ve hatta geri geri Yugoslavya kurulmuştu. Sadece bu toprak değildi ve Nazilere saldırmaya başlayan Almanya ilk olarak buralarda ilerlemişti. Müttefiklerin savaşa katılmasıyla birlikte hepsi beraber işgal edildi. Bulgaristan, Macaristan, Romanya, Japonya, Rom İtalya, İtalya, İtalya ve İtalya ve ve son olarak ve son başka bir şey yok. Ya sonra da sonra başlamışlar. Romanya buralarda ilerlemişti. Romanya Moldova tarafından ilerlemişti. Ama çok da toprak alamamıştı. Çünkü Sovyetler çok güçlü olduğu için Sovyetler güçlerine dayanamamıştı. Naziler Moskova'ya gidecekti bile.
Abla dönme bak. Hadi. Hadi hadi dağılın dağılın. Boşaltın burayı.
Ve hatta hala saldırmalarına devam ediyordu. Saldırıların sonucunda Stalingrad'a geldiğinde büyük savaş vardı.
Bak kız kardeşlerim burada üzülüyorlar.
Tam buraya kadar ilerlemişti.
Sana ne oluyor lan? Ha? Bu sünepe nereden çıktı? Bir de bunu mu çağırdınız başıma koruma diye? Ben onları çağırdım buraya.
Ve hatta şimdi Sovyetler toprağı yapamayız.
Tamam mı? Bundan sonrası da bende. Ne derdin varsa konuşacağız.
Bu çünkü burada toprak ayrı olduğu için.
Beraber çözeceğiz. Bana anlatacaksın. Tamam mı?
Pardon, bunu yapamam. Ve hatta saldırılar devam eden Almanya. Saldırılarda çok iyi yapıyordu. Finland, hatta ardından Finlandiya'da Naziler kadar Naziler büyük bir gücü sahip olurdu.
Bir de bana vaaz mı veriyorsun?
Kanatma gelmişti ama Yugoslavya arkada ilerliyordu. Çünkü Yugoslav Naziler de Yugoslavya'ya yardım ediyordu. İtalya buraları almıştı. Yugoslavya bunu engellemişti. Sovyetler güçlü sahip. Sovyetler Yugoslavya nükleerden vererek bu toprakları geri almıştı. Ve ardından da bunların işi belaya gelmişti. Çünkü Nazilerin nükleerlerinin yarısı Sovyetlerin başı büyük belaydı. Çünkü Sovyetlerin nükleerlerinin yarısı Nazilerdi ve Naziler Moskova'ya nükleer bomba atmıştır. Bu attığı nükleer bombanı toplam Büyük bir şey yaptı. Ancak Moskova'ya atamamıştı. Moskova'nın yarısını atmıştı. Moskova'nın yarısı eridi, yarısı erimemişti. Aslında yarısı soğuktu ama Naziler oralara geldi de oraları eridiğini anlamışlardı. Ama ancak soğuklardan dolayı ölmüşlerdi ve artık Amerika, Birleşik Krallık, Fransa ve Amerika, Birleşik Krallık, Fransa ve Sovyetler güçleri birleştirip güçlü bir rakip olmuştu. Ancak Almanya çoktan Fransa'yı almıştı bile. Ve, ve de Sovyetlerle ve Sovyetler ile Amerika buna sinirlenmişti. Ama ancak Afrika'daki topraklara Afri-, Naziler Afrika'daki toprağından sadece Tunus'u alabilmişti. Sonra da bunu geri engellemişlerdi ve Tunus'taki toprağını geri almıştı. Sonra da, sonra da Almanya onların saldırdığını görünce çok sinirlenmişti. Çünkü onlara geri püskürtemiyordu. O da sinirlenip İtalya İmparatorluğu'nu işgal etmişti. Çünkü artık sevdiği ülkelere bile saldırıyordu. Ona yardım eden ülkelere bile. Nedeni ise tam olarak belli değildi. Ama ancak Bulgaristan'la Romanya'ya da saldırmıştır ve onları da işgal etmişti. Ve bundan dolayı bunları işgal ettikten sonra büyük bir şey var. Avustralya'yı işgal ettikten sonra Avustralya'da bir toprak vardı. Avustralya'yı işgal etti mi bilmiyoruz ama Naziler bu tarafı istiyordu. Bu tarafı alamamıştı bile çünkü Birleşik Krallık'ta buna gelmişti ama yarısını alabilmişti. Küçük bir tarafını alabilmişti. Birleşik Krallık'ta London'a yakın bir yerleri de alabilmişti Naziler. Ama ancak Avustralya sonradan kurulmuştu ve Birleşik Krallık bu topraklara gitmişti. Ama Almanya hala büyüktü ve hala Sovyetler arkadan arkadan ilerlemeye devam ediyordu. Sovyetler saldırabilse bile nükleerler atsa bile bu nükleerler artık hiçbir şey yaramıyordu. Çünkü Amerika'da Sovyetlere bir sürü nükleerler veriyordu ve Sovyetler de bu nükleerlerle büyük ilerleme yapıyordu. Sonra da Finlandiya'daki bu toprakları da almıştır. Bunlar hiçbir şey yaramamıştı çünkü Macaristan'ı da işgal etmişti. Sonra da ardından da Finlandiya'ya saldırmıştı. Bunların hepsi şey. Çünkü Finlandiya artık artık Nazilerden bıktığı için bu ilerlemesinden de bıkmıştı. Ve sadece bu taraflarını alabilmişti. Ancak Finlandiya çok kolay yok olmadığını göstermek için. Ama Finlandiya çok kolay yok olmadı. Bütün ülkeler Finlandiya'ya saldırırsa Finlandiya çok kolay yok olmuyor. Yani Finlandiya çok kolay yok olmayan ülke. Ve zor olan da ülke. İşgalleri sonra da. Norveç buraları almayı başarmıştı. Pardon. Sonra al almayı başaracaktı ama ancak hala ilerleyemiyordu. Çünkü sırada Ukrayna vardı. Ukrayna'yı da işgal ettikten sonra Büyük bir savaş başladı.
Herhalde gelmiyor.
Alevler içeri, içerisine girenler ve bu savaş başladığında İkinci Dünya Savaşı alarm, alarm seslerine girdi.
Ben de beraber gidelim.
Ve hatta sonra da Amerika'da Fransa'dan saldırmaya başlamıştı. Ve Fransa'da
Sakin sakin konuşursunuz belki.
Fransa'da buraları almıştı. Ve Fransa'da güney taraflarını aldıktan sonra kuzey taraflarına saldırmaya başlamıştı.
Sensin Reyhan.
Oraları almak için de uğraşıyordu sadece.
Dediğini anlamıyorum ama sen sinirlisin.
Ve ardından da oraları almaya çalışmıştı ama ancak hepsi buralarda ilerliyordu.
Sonra arkanı dön git. Yok öyle Reyhan Hanım.
Hepsi ilerleyecekti çünkü. Fransa sonra da buraları da almıştır. Kuzey taraflarının yarısını almıştı.
Kavga etmek istemiyorum.
Amerika da buradan saldırıyordu.
Ya benim derdim bana yeter. Seninle alıp veremediğim yok.
Evet ve Amerika'da buradan saldırınca büyük savaş başlamıştı.
Buraya neden geldiğimi
Naziler bu ülkelere karşı tek savaşın.
Neden gelmişiz? Ha, gerçekten o kadar saf mısın yoksa numara mı yapıyorsun çözemiyorum ben seni.
Birleşik Krallık da buradan saldırıyordu.
Anlamıyorum ne demeye çalıştığını. Hiçbir yere gitmiyorsun Reyhan Hanım. Figen anne istedi senin burada olmanı, burada kalmanı, o
Ve hatta buralarda ilerledikten sonra hepsi buradan bile ilerliyordu.
başında nöbetçi olarak.
Fransa hala kuzey taraflarından da ilerliyordu.
Kızdırmak için söylüyorsun.
Sonra Paris taraflarında Amerika almıştı ve buraları da almak istemişti.
Sen neler yaptığını farkında Gece vakti yağmurda çamurda o neydi
Ama ancak sonra da Amerika o İtalya'daki toprakları da işgal etmeye başlamıştı.
Normal insan davranışları mı bunlar?
Toprakların hepsini işgal etmişti ama Naziler, Naziler artık dayanamamıştı.
Niye? Niye?
Bu saldırılardan dolayı Cumhurbaşkanı hala saldırmaya devam etmişti.
Hatırlıyorsun.
Ama saldırmaları hep devam edecekti. Çünkü asla saldır...
Ben anlatmaya çalıştıkça da
Çünkü Naziler Cumhurbaşkanı asla bütün saldırdığı ülkeleri saldıracağını bırakmayacağını söylemişti.
en iyi yaptığın şey bu.
Ve bu da şey olsa.
Susmak. Susup herkesi kendine acındırmak.
Ama İsviçre bu durumdan etkilenmişti.
Acıdan ayağına herkesi parmağınla oynatın.
Ama ancak aralarında savaş çıkmamıştı.
O kaza yüzünden insanları suçluyorsun ama asıl suçlu sensin.
İsviçre bütün ülkeleri sevdiği için işgal etmesi zor ülke olsa da
Ben gerçeği adamın yüzüne söyledim.
tam olarak İsviçre de bütün ülkeleri seviyor.
Sen kaza yüzünden arası suçladın.
iki yüz yıldır
Sen iyi bir anne olsaydın üzerini kapattığın kazadan sonra kadının ablasına araba vermezdin.
bu ülke var. Çünkü bu ülke yüzyıllardır vardı ve bütün ülkeleri seviyor. Sevmediği bir ülke bile yoktur. Ve ardından da bu savaşta artık büyük bir bela vardı. Çünkü bu savaşta artık bıkmışlardı bile. Ama Sovyetler de daha zor ilerliyordu. Çünkü Sovyetler artık neden Sovyetlerin bütün güçlerini kullanmıştı. Ve artık Sovyetlerin güçleri kullansa bunlar artık işe yaramıyordu. Her Bulgaristan Romanya'dan da işgale Rusya başlamıştı. Yani Sovyetler. Ama savaşlarda büyük bir düğün vardı. Ve Sovyetleri eğer Sovyetler Naziler küsmeseydi eğer Sovyetler Naziler küsmeseydi Büyük artık onlar ikinci Dünya Savaşı'nı kazandı. Ama bir dahaki bölümde ikinci, Almanya ikinci Dünya Savaşı'nı kazansaydı bugün dünya nasıl görünürdü? Onu yapacağız. Ama ardından Polonya'dan da ilerliyordu. Çünkü artık büyük ilerlemeler yapıyordu. Güçleri birleştirmişlerdi. Naziler bu dörde tek savaşıyordu. Ve toprağı tam olarak bayağı küçülmüştü. Ve hatta çok küçüldü. Toprağı tam olarak çok küçük olan Almanya tam olarak dayanamıyordu.
O gidecek.
Hala Birleşik Krallık yandan yandan sallamaya devam ediyordu. Ardından da Fransa buraları almıştı. Ve ardından Amerika'da Birleşik Krallık'tan buraları alıp buraları da Almanya'ya saldırmak için buraları almıştı. Birleşik Krallık da buraları almaya karar vermişti.
Metin.
Geri buraları almıştı Fransa. Ama sonra da ardından büyük bir savaş çıkmıştı. O zaman sonra da savaşlarda büyük durumlar vardı.
Nereye böyle?
Bir sürü Naziler kişisi hayatını kaybetti. Ve hep nükleerler atmıştı. Bu ülke bütün nükleerler birleştirdi. Ortaya büyük bir nükleer çıkmıştı. Bu nükleerleri Naziler attılar ki Naziler artık bunları dayanamadı ve herkes Nazilerden kolayca ilerledi. Naziler saldıramıyordu. Saldırsa bile Naziler geri püskürtülüyordu. Ve hatta Sovyetler de buraları aldı. Amerika da buraları aldı. Ancak Naziler burayı aldığı için artık Finlandiya çok kolay yok olmadığını telafi gö göstermişti. Ve ardından da bura, Norveç buraları almıştı. Geriye kalan bu yerleri de Birleşik Krallık almıştır ve tam olarak Almanya bu durumda İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişti.
Lütfen. Meryem
Yani Almanya İkinci Dünya Savaşı'nı bu şekilde başladı, bu şekilde kaybetti. Çünkü güçlü olsa da güçlerin hepsini Sovyetler sayesinde kaybetti. Ve şimdi de bir, bir sonraki bölümde hangi ülkeyi yapalım? Ben eğer bir sonraki bu yorumlara bir şey yazmazsanız Japonya İmparatorluğu'na İkinci Dünya Savaşı'ndaki senaryosunu yapacağız.
Yaparsın ya.
Ve hatta bu, bunu da unutmuşum.
Korkan velet.
Sovyetler buraları da almıştı ve böyle bir şey yapmışlardı.
Yani şimdi gelmeyin artık.
Toprakların hepsini almışlardı.
Gerizekalı çocuk aptal ya.
Ve hatta devamı da kesinlikle gelecek.
Farkında mısın sen? Ölmedi ama yine değil mi?
Sizce bir sonraki hangi ülke olsun? Yorumlara yazınız. Bütün yorumlarınızı teker teker okuyorum ve yapıyorum.
Yaklaş şuraya yaklaş.
Size için teşekkürler. Daha fazla video için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.